Edirne Süt Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Suiçmez, sütün litre fiyatında yapılan zammın yetersiz olduğu yönündeki eleştiriler konusunda açıklamalarda bulundu.
sıfır beş kuruş gibi bir ek ilave zam geldi. bir Şubat'tan otuz bir Haziran geçerli olmak üzere. Tabi bu günümüzde makul şeyleri makul olarak karşılıyoruz biz. Tabi bizim beklentilerimiz biraz daha yukarıdaydı ama e, şunu söylemek gerekir. Yaklaşık üç yıldan beri Ulusal Süt Konseyi bu fiyatları belirliyor. En azından bir inişler, geri gelişler olmuyor. Her toplantıda Ulusal Süt Konseyi'nin e, bir basamak yukarı devam ediyor.
Süt zammında değişikliğe gidilebileceğini belirten Suiçmez, altı ayda bir yapılan Ulusal Süt Konseyi toplantısının daha erken olabileceğini kaydetti. Birkaç yıl önce süt fiyatlarının elli bir nokta beş kuruşa kadar düştüğünü belirten Birlik Başkanı Suiçmez, süt fiyatları sürekli artıyor, az ya da fazla olduğunu tartışmak yersiz. Önemli olan süte devamlı zam yapılmasıdır dedi.
Haziran ayında tekrar bu bir daha değerlendirilecektir. Ee, şu anda makul görüyoruz şeyleri. bir lira yirmi beş değil de bizim beklentilerimiz için gerçeğini göre söylemek gerekirse bir lira on kuruş gibi o civarlarda ortak bir buluşma noktası olur diye ümit ediyorduk. Çünkü ayın e, Ocak ayının dokuzunda bir toplantı daha olmuştu. Orada işte bir iki yüz gibi bir rakamlar konuşuldu üretici birlikleri tarafından. E, diğer taraftan da işte üretici bir sıfır beş kuruş gibi bir rakam o zaman da telaffuz edilmişti. sıfır beş kuruş gibi bir fiyat uygun görüldü. Ancak biz çok kötü görmüyoruz. Dediğim gibi işin özüne bakmak lazım. Yani e, günlük bunları değerlendirmemek lazım. üç yıldan beri süt fiyatlarında bir gerileme yok. Sürekli her toplantıda yükseldiği için biz umutla bakıyoruz. E, şu anda makul bir fiyat olarak diyebiliriz. Yani üretici tabii ki beklentiler dedim ya temin de sözlerimde biraz daha yukarılarda bekliyordu.